yirmi beş Kasım Kadına Yönelik Şiddete Karşı Uluslararası Mücadele Günü dolayısıyla gerçekleştirdiğimiz Kadına Yönelik Şiddetle Mücadele, Koordinasyon, İzleme ve Değerlendirme Toplantısına hoş geldiniz. Kadına verilen değer, her türlü fayda ve beklentinin ötesinde insan haklarının bir gereğidir. Dolayısıyla kadının saygınlığını ve itibarını korumak herkes için bir insanlık vazifesidir.
Birleşmiş Milletler on yedi Aralık bin dokuz yüz doksan dokuz tarihinde elli dördüncü Genel Kurul toplantısında alınan elli dörde yüz otuz dört sayılı karar ile yirmi beş Kasım'ın kadına yönelik şiddete karşı uluslararası mücadele günü olarak benimsenmesi kar-, kararlaştırılmıştır.
Çalışmadan dolayı Aile Müdürlüğümüze, emniyetimize, jandarmamıza, üniversitemize teşekkür ediyorum. Tabii sadece resmi kurumların yanında S T K'larımız da buradalar. Onların da bu işe el atması ve toplumda bir farkındalık yaratarak, yaratarak bizim amacımızın Yozgat'ta rakamsız bir yıl diliyoruz. Bir rakam bile çok önemli. Bu KADES uygulamasını toplum geneline yaymamız lazım ki bir tuşla biz en yakın ekibimizi ailemizin, kadınımızın yanına yollamamız lazım.
Onları sakinleştiriyoruz. Sonra olayı bize aktarmalarını sağlıyoruz doğru ve eksiksiz bir şekilde.
Burası da geldiği zaman iyi ki devletin var demesi lazım.
Kadın ve çocuk olaylarında sivil aracı tercih ediyoruz. Hem hassasiyetle yaklaşıyoruz hem onların gizliliklerini ihlal etmemek amacıyla aracımızı kullanıyoruz. Çekmeceler, megafonumuz bulunmakta.
Çalışıyor mu?
Çalışıyor Sayın Valim, bunlarda bir sıkıntı yok.
Kadınlarımızın hepsinin KADES'i indirmesi lazım ki bir tuşla, bir tıkla biz yanlarında olalım.
Dünkü faaliyetimizde de yirmi yedi kadın çok gönüllü oldu, istekli oldular. KADES'i özellikle yakinen birebir tanıtarak telefonlarını indirme işlemi yaptık Sayın Valim.
Evet, teşekkür. Amacımız inşallah sıfır. Sıfır tolerans, sıfır cinayet.